Şimdi beyefendi burada ne izliyor? Star'da türküleri izliyor ama Star değil. Hayvanlarda çıkmadı. E sen şimdi böyle boş boş izlenmez ki. Şunu bir alın beyefendi. Boş tabak.
Boş.
Ne işe yarar?
He?
Ne işe yarar?
Ne işe mi yarar?
Ha.
Kestane, fıstık, fındık,
Başka?
he, çekirdek, armut.
Tamam. Gözünü kapatabilir misin? Gözünü kapatabilir misin?
Ay yaşa.
Sever misin?
Ay yaşa.
Ne çekirdeği o?
Ay yaşa.
Ne çekirdeği o?
Kabak.
Kabak mı? Daylu kabağı hem de daylu. Dana Bey. Vallahi çekirdeğin iyisinden aldım. Bırak. Bırak babam yesin dedim. Bırak. He? İyi yapmamış mıyım?
Vallahi iyi ya.
Keyifli mi?
He?
Keyifli mi?
Kes, kes.
He. Kral kabak çekirdeğini sever. Fındık, fıstık, zeytin. Ha. Market bıçağı nerede? Dur şimdi çıkarsın onu bir. Fener de yanında. Bak çıkardım marketi, gördün mü? Bak şimdi. Oh. Oh. Maşallah.
Ay
Ay yaşa be. Ya sen nasıl bir kralsın? Sen nasıl bir şeysin ağabeyim? Ah ağabeyim benim be.
yavrusun.
Ha.
Sen bilinmedik bir evlatsın.
Neyi anlamadım.
Bilinmedik bir evlatsın sen ya.
Bilinmedik bir evlat mı?
Vallahi altmış yedi sene böyle düşünsen aklına gelmez.
Vallahi mı? Gelmez değil mi?
Ya.
İyisin mi diyor yani?
İyisin, iyi evlatsın diyor. Bak kabak çekirdeğini çok sever. Bak tık. Oh dişler dört yüz altmış liralık dişler kesiyor işte. Boncuğa da seksen bin liralık diş yaptırdık da ağzına bir tane çekirdek değil. Löblebi sokamadı. Löblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. Her yerini beğendim, azıcık boydan kısa. Çakmak çakmağa geldik, kına yakmaya geldik. Ahmet abi sen de boncuğu öpmeye geldik.
Benim çökme burada ya, boş.
Çakmak. Tamam abi, ben sana tabağa götürdüm abi, ister koy ister koyma. Ben ağabeyime ben dedim ki kralım dedim mutlu olsun. Mutlu olduysan bana ne mutlu. Oldun mu mutlu? Oh.
Vallahi iyi ya. Çöpü de var ha bak adamın. Vallahi adamın her şeyi. Bak burada çöp, bak buraya çöp yap, çöp yapmış. Vallahi sen kralsın. Market bıçağı bak, fener de burada. Fener de. Sanki bu değişmiş.
Yeniden aldım diyorsun ha.
Ne zaman aldın yeniden?
He?
Yeniden ne zaman aldın?
Epey oluyor. Senden sonra sahibi değil mi?
Benimki dandik.
Ne?
Benimki dandik.
Ya onu, onu diyordum.
Bu iyisi.
Tamam onu bir.
Yok yok benimki iyi. Benimki arabada zaten.
Yok aynı.
Aynı mı?
Tabii.
Hadi yine iyisi. Dur. Hı. Bu ne oldu? Bak. Kafayı yedi şimdi dur. Bak. Kız. Mia. Dölürdün mü iyice? He? Mart da geçti. Bak. Ne yapacaksın şimdi? Mia. Mia. Şşş. Alo. Bacım. Bacı sen ne yapıyorsun? Kalk kalk. Vay benim paşam. Gördün mü sen? Neyse. Sen şimdi ufaktan yeme şeyini çekirdeğini ye. Ben seni rahat bırakayım. E hayvan da yok mu? Hayvan da yok mu?
Çıkmadı ya.
Allah Allah. La şu yaşlılar hayvanları çıkarın. Atla noktaları çık. Cezaevine attınız. Adamın bütün karıları neydi o kedicikler gitti. Ondan sonra Flash T V vardı. Orada iki tane karı oynuyordu. Onlar da gitti. Abi bırakın şu yaşları bir görsün ya. Ya karı görmese karıları bırakın hadi, tamam günah dedik, hayvanları görsün abi. İki aslan koyun, iki çita koyun. Maymun koyun, gergedan koyun. Gergedan gergedan şey yaparken kovalarken koyun, bir şey koyun abi. Bu nedir babacığım ya, yapmayın böyle ya. Ha bizim evde hayvan bahçesi ya, bunu besliyoruz bak. Bu da panter mi belli değil, yılan mı belli değil. Ne oldu da belli değil. Ha. Anca bu sürtünüyor, başka miyav, başka bir şey yok. Atla desen atlamaz, zıpla desen zıplamaz, git desen gitmez. Neyse abim, sen çekirdeğini ye. Benden bir istir, istima, e, isteğin var mı?
Canın sağlığı.
Doğru söyle. Vallahi mı? Tamam. Seni öpüyorum. Yanaklarından Allah'ım yar ve yardımcın olsun.
Amin.
Mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Amin.
Kendine çok çok iyi davran. Sakın sakın üzme. Kurbanı da madem almışsınız, hayırlısı olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Artık sen vereceksin. Sen, senin borcun kaldı on sekiz bin lira. Vay be kral. İyi. E ben veremesem destek verirsin bana biraz.
He?
Eğer ben veremesem destek verirsin bana. Borç verirsin.
Dur. Dur, para istedik.
İnşallah.
Algıları kapandı bir anda. Hemen açıldı. Ne dediğimi de anlamadı ama inşallah dedi. Hadi bakalım. Her şey inşallah dediği için yapacak bir şey yok. Hemen Boncuk Hanım'ın yanına doğru gidelim bakın.
Işığını kaçır.
Kaçırdım. Işığı kaçırdım abi. Boncukçum neredeymiş? Hemen bakıyoruz. Oy anam mu? Boncuk teyze. Evet Boncukçum. Ne yaptın tatlı kelebeğim? Geçtin mi Namık Kemal Köprüsü'nden? Ürküttün mü vakvakları? Gelirsem dediler mi seni kovalarım o ufacık ufacık yanaklarını? Kızların sana selam vardı bugün. Dişçidekilerin.
Ah.
Büşra'nın çocuklarını gördük, iki tane kızını.
Aleykümselam.
İkizler. Ama birbirlerine hiç benzemiyorlar. Beni merak etmişler. Öyle bir gittik baktık. Ne yapıyorsun hayatım?
Bir yaptığım yok. Görüyor musun ne yaptığımı?
Yedin mi yarpak sarmalarından?
Yedim.
Beni özledin mi?
Özledim.
Doğru söyle. Madan almıyor değil mi?
Ya Süleyman vallahi billahi kefte misin, kederde misin anlayamadım, Allah korusun ya.
Bak ben bu akşam sırf senin için.
Dur bak soluğumu, soluğumu alayım bir kere. Bak nereden geldiğimi görüyorsun değil mi sen? Ben yaşlıyım, yaşlıyım ben.
Bugün bit pazarına gittin mi?
Lan ne bit pazarına, ne zaman gideyim bit pazarına?
Nereye gittiniz siz bugün?
İşte oraya gittiğim yere gittik. Bir de oradan öyle öyle dolaşıyor, dolaşıyor, nereden nereye. Gitmem dedi, ben de sinirlendim. Madem gitmiyordum niye gittin bizi diye bağırdım, çığırdım.
E, Cuma oraya şeyle oraya gitmeyeceğiz mi dedi.
Gitmeyin oraya uzak şu kadar metre bilmem ne dedi.
Sonra
Mecbur kaldı gitti sonra.
sonra nasıl ikna oldu?
Bağırdım diye çekiştim, sesini çıkartmadım.
Sen çekiştin. Murat sana çekişti de.
Vallahi çekiştim, hiç sesini bile çıkaramadım.
He.
Ben yapacağım bilirim ben.
He.
Ha.
Murat'a da ağzın geliyor ya.
Ya ya bırak şöyle.
Hani bir laf vardır. Elim varsa elim vuracak. He?
Söyleyene dilim var, vurana elim var.
Ha, bunu Murat'ta da geçelim mi bu?
Herkese geçerli.
Allah aşkına.
Herkese.
Allah Muhammed aşkına.
Vallahi bütün ümmeti Müslümana geçerli.
Peki Boncuk Hanım, bugün akşam olmasaydı, gündüz olsaydı ne derdin?
Ne için?
Şu anda akşam değil gündüz olsa ne yapardın?
Bir şey yapmazdım.
Akşam ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun akşam yaptığımı görmüyor musun?
Peki geçenki soruya gelelim. <laughs> Sen beni dokuz ay sen beni dokuz ay karnında taşıdığında niye on iki ayda yaşımı kutluyorsunuz?
Tövbe, vallahi zorla bana laf veriyor ya.
Onun cevabını almadım ben.
Bak kafayı yemedi. Benim öyle boştan yere kafamı ne yoracak bir halim yok. Boştan yere kafa yoracak halim yok.
Neye bakıyorum? Ben dizimi izleyeceğim. Neyin var senin? Dizin mi var bugün?
Evet.
Hangisi? Esaret yok ki bugün.
E, sert değil.
Ne? Cesaret mi?
Can borcu.
Can borcu var. <laughs> Ya. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Demek fasulyeyi de yediniz ha. Fasulye diyorum. Berkay buraya gelmek isteyip fasulye mi yemek istedi? Yemek mi yiyeyim diyor.
Yemek yiyin de gideyim. Sordu bana yemek var mı dedi, var dedim.
Ha.
Sen diyor bana köye gitmeden önce diyor makarnalı çorbaya söz mü dedim diyor, unuttun mu diyor.
Bak.
Ayşe. Yok dedim. Yarın geleyim mi diyor. Gel dedim. Onu pişir diyor, benim çok hoşuma gitti o diyor.
Allah aşkına.
Ondan yemek istiyorum diyor.
Kız bu bebek çok akıl küpü kız.
İnşallah çok.
Vallahi bu Murat nasıl doğurdu bu bebek?
Şimdi babasıyla ben bağırdım, bağırdım, çığırdım babasına. Ben de tarafa sıkıştı şurama kafasını koydu. Yüzüme bakıyor, bakıyor, yüzümü öpüyor. Şey diyor, hiç sesini çıkarmadım.
Hı.
Benim kızdığımı anladı.
Bağır, duymuyorum ben seni.
Kızdığımı anladı, yüzüme bakıyor, yüzümü öpüyor, oramı buramı sıvarıyor. Göğsüme başını koyuyor.
Hı.
Tamam tamam babaanne gidiyoruz bak diyor. <laughs> Üzülme diyor.
Hı. Anladı. Karı öne mi oturdu yine?
Ne? Karı gitmedi, karıyı götüremedi.
Aa.
Yok. Bir da diyor ki gel şimdi pazara diyor, uğradı alıyor.
Karı gitmedi mi?
Siz
Ha bir de gitti pazara karıyı almaya gitti.
ya manyak mısınız siz?
Vallahi seni almaz.
Erkenden şeyiniz. O da biliyorsun da niye gelmedin dedim. Manyak değilsek sen manyak değilsin madem niye gelmedin dedim.
Hı.
seksen dereceden seksen su getirdim dedim.
Gitti pazara gitti, aldı mı onu?
Kimi?
Pazara gideceğim diye ta yolu değiştirip karıyı mı aldı?
Ta oradan gittik dolaştık gelirken de karıyı götürdük.
Anası olsa almaz.
Al niye almıyor canı sağ olsun hepsinin. Allah kimsenin evladını kimseye acısını göstermesin.
Amin. Amin. Amin diyen bütün kullarımızı sen Ya Rabbi sen görüyorsun ki anam gibi bir kulunu.
Canlarını sağ olsun, ömürleri uzun.
Allah'ım onun acılarını dindir ya Rabbi. Ayaklarına böyle rahatlık ver. Şu şeyi ara Mehmet dayı. Mehmet dayı ara.
Canımdan bezdirdi beni bu. Bu nasıl bir acı Allah kimsenin başına.
Tamam işte anlatıyorum sana. Ara Mehmet dayı, getirip götürmesi benden.
Bir göstereceğim ne diyecek.
Tamam göster bir bakalım ne diyecekler, ne yapacaklar, ona göre bir bakarız.
Ben de Mehmet'in telefonu yok.
Nasıl yok?
Ben telefon kayıt etmeyi bilmem. Ne yapmıyor onu Murat biliyor.
Antalya'dan bir şey istiyor mu? Gelirken.
Portakal getireyim mi sana?
Kötü.
Mandalina,
Mandalina istemiyorum.
anamur muz, armut ister misin? Babamın armut.
Benim hangi dişimle armut diyeyim?
Ne yiyeceksin?
Bir şey mi?
Portakal nasıl yiyeceksin?
Portakalı soruyorsun.
Soymadan zaten yenmez portakal.
Soruyorsun, soruyorsun. Damağımda soruyor.
Soruyorsun ne kız?
Suyunu soruyorsun işte.
Ha. Neyse. Hadi bakalım.
Yine diyor dişlerin çıktı mı bakayım aç ağzını diyor bana.
Kim?
Ben kayboldum. Yok dedi.
on altı Mayıs'ta Ela'nınkine gidiyoruz yine. Hadi bakalım. Giriyor. Süleyman vallahi billahi sor.
Hayır bu senin bunun bitmedi mi şey daha?
Daha üç üç ödüyoruz onunki. Nereye bitiyor borcu? Borç biter mi?
Benim tek kaldı.
Allah yar ve yardımcın olsun, mutluluğun daim huzurun bol olsun bu geceki cuma gecesinde. Allah'ım seni korusun ya Rabbi.
Bir kızım bir kızım gönderecek birazını.
Allah'ım yardım etsin sana. Öpüyorum seni. Dikkat et kendine. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Ya yavrum beni. Seleyi boşaltmıyor diyor, çamaşır alacağım şimdi.
Hayır, sere boşalamaz.
Süleyman bak sele, bak yavrum yapma oğlum ya.